Homie bak, hayattan al zevkini, hadi gül yarınlara. Homie bak, kaybet unut derdini, şimdi lazım değil sana. Homie bak, hayattan al zevkini, hadi gül yarınlara. Homie bak, kaybet unut derdini, şimdi lazım değil sana.
Şapkamı çeviriyorum over the top. Defizi mikrofonda artık hiçbir sorunun yok. Gücünü yeteneğini kavra dostum, inan bana tam zamanı. Dün unut bugün çalış ol yarınların kahramanı. Uyuşturma beynini, buna gerek yok ki homie. Sana gerek bilgi, birikim, bilim ve teknoloji. Farkındasın dostum, dünyada sıkıntı bol. Her şeyden önce hazır ol, güçlü ol, hızlı ol. Olur da bir gün karanlık zihnine çöktüğünde hedefine kilitlen, ulaş roket ile gökyüzüne. Hayallerin için yaşa, düşme, yukarıda kal. Çünkü sana lazım neyse inan hepsi burada var.
Homie bak, hayattan al zevkini, hadi gül yarınlara. Homie bak, kaybet unut derdini, şimdi lazım değil sana. Homie bak, hayattan al zevkini, hadi gül yarınlara. Homie bak, kaybet unut derdini, şimdi lazım değil sana.